Evet, uzun bir süre sonra tekrardan beraberiz. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz. İlk sorumuz ibadet nedir? İbadet nasıl yapılır? Neyi temsil eder? Bununla alakalı bizi aydınlatırsanız sevinirim İzzet Bey.
Estağfurullah. Bizim pek çok üstümüzde bir konu aslında.
Hı hı.
Bunlar çeşitli kitaplarda, çeşitli inançlarda, çeşitli şekillerde açıklamaları çok yapılmıştır. Ama bütün bilgiler her an tazeleniyor. Yani evrende bizim görmediğimiz bir akış var.
Hı hı.
Trilyonlarca, sayısız bir nehir gibi bilgi akıyor.
Evet.
Bu nehrin içerisinde her türlü materyal var. İnanç var, yiyecek var, içecek var, bir şeyi icat etme var. Hiç kimse kendi başına bir şey yapmıyor. Önemli olan beyin dalgalarını o nehirde balık tutmaya ayarlayabilmektir. Beyin dalgalarını diyorum. Çünkü beynimiz muhteşem bir şeydir. Belki şimdi diyeceğim şey belki insanlara hani akla zarar iş derler ya, akla zarar iştir. Çünkü biz beynimizin daha ne olduğunu bilmiyoruz. Beynimizde sayısız nöronlar, sayısız kuarklar var ve sayısız materyaller var.
Evet.
İnsan hep zannediyor. Keşke biz bir şeyi zannetmesek de kendimizi o denize atabilsek.
Keşke.
Mesela bir küçük hikaye anlatayım bu arada. Bir padişah varmış. Onun kızı genç bir adama aşık olmuş. Padişah da bunu bildikten sonra aradan ateş nehri akan bir yere bir saray yapmış, kızını oraya koymuş.
Hı hı.
Bütün arazi halkı da nehrin öbür tarafına. Ve demiş ki kim bu ateşi geçerse, bu nehri geçerse ben kızımı ona vereceğim.
Hı.
Herkes gelmiş, kız çok güzel. Fakat hiç kimse, herkes ona aşık ama hiç kimse o aklını erdirememiş o ateşi nasıl geçeceğim diye.
Evet. Evet.
Fakat ona aşık olan demiş ki, ya demiş ben böyle de yanıyorum, öyle de yanıyorum. Ben ona kavuşmak için atlamış o ateşin içerisine, biliyor musunuz?
Evet.
Ne olmuş? O ateş bir kere de başka şeye dönmüş. Gül bahçesine dönmüş ve o aşkına kavuşmuş.
Evet. Evet.
Allah bir aşktır. Bu aşka ulaşabilmek için herkes içindeki zerreler, biz zannediyoruz ki biziz, biz değiliz.
Evet.
Biz Evrene ruh üflediği zaman Allah bütün her şeye kendi ruhundan üfledi.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu üfleme aslında böyle üfleme değil.
Değil.
Bu üfleme sanki bir sinemanın şalterini açtı veya bir ışığın şalterini açtı.
Evet. Evet.
O zaman ışığın şalterini açtıktan sonra bütün molekül hayatı oradan başladı. Zaten Bing Bang diyorlar ya, aslında Bing Bang hem vardır hem yoktur.
Hı hı.
Yani Bing Bang o zannettikleri gibi, havadan attıkları gibi bir Bing Bang yoktur.
Evet.
Yani işte 13.7 milyar yıl evvel ne olduysa evrende hiçbir şey yoktu. Bak, hiçbir şey olmayan yerde bu kadar şey olmaz.
Evet.
Ve kaç bin derecelik hararet peyda oldu. Onunla işte evren meydana geldi.
Hı hı.
Evren öyle meydana gelir mi ya? Yanan bir şeyin içinden sağlıklı bir şey çıkar mı?
Çıkamaz.
Sonra bir canlıları inceleyelim ya.
Evet.
Canlıları inceleyelim. Bir canlının en küçük zerresine kadar her şey akıllı, biliyor musun?
Evet. Evet.
Mesela hücre diyoruz. Bir hücre eşittir bir galaksidir.
Kesinlikle.
Yani Allah bu evrenin her hücresini insandan almış, yapmış.
Evet.
Yani belki insanı yarattı, o insan yarattı onları.
Evet. Evet.
Her şey beyindir, her şey düşüncedir.
Evet.
Düşünceleri aşmak gibi, düşünceleri aşmak demek şimdiye kadar binlerce, milyonlarca senedir insan hayatında, insan dünyadadır, bizim dünyamızdadır.
Evet. Evet.
Bizim dünyamızda, dünyamız kaç kere var oldu, yok oldu. Ondan sonra biz bu hale geldik.
Evet.
Bundan sonra gene yok olacak.
Evet.
Çünkü insanlar bir şeyi yaratıyor. Bak, yaratan Allah insanın eliyle yaratıyor.
Evet. Evet.
Ama insanın eliyle de yok ediyor. Çünkü insana akıl vermiş.
Maalesef.
Demiş ki şunu kullan, bunu kullan. Arabaları havadan uçur. Daha şimdi hiçbir şey yok, biliyor musun? Yani bir gün gelecek, bütün şu gördüğün tekneler, her şey havadan uçacak.
Evet.
Ama buna sahip olan insanoğlu hala egosunu, hala kıskançlığını, hala manyaklığını üstünden atamazsa bu dünyayı yok eder.
Evet.
Çünkü dünyamızda bir canlıdır. Biz canlının vücudunun içindeyiz. İşte
Yaşam öyle hocam.
yaşam öyle. Yani biz her şey yaşamın içindedir.
Evet.
Allah da yaşayan bir şeydir.
Evet.
Biz Allah'ın vücudunun içindeyiz.
Evet.
Hiçbir şey yoktan var edilmedi. Çünkü her şey vardı.
Evet.
Biz varolunun içinde sadece zamanı kullanıyoruz. Bu varoluşun içerisinde zamanı kullanmak için de bize akıl vermiş. Demiş ki sen şu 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 yerlerde kalacaksın. Buradaki kaldığın müddetçe evini, aileni, vücudunu Yok etme.
Evet.
Onun için sanki farzmış gibi, bak hepimiz petrolü kullanıyoruz şöyle. Petrol aslında o kadar büyük bir malzeme ki
Evet.
içinde daha keşfedilmemiş 32 tane madde var. Bir uzay malzemesi.
Evet.
Bir gün gelecek çocuklarımız diyecek ya dedelerimiz ne kadar aptalmış. Ne yapmışlar biliyor musunuz?
Evet.
Bu kadar güzel bir maddeyi yol yapmışlar, yakmışlar, harp aracı olarak kullanmışlar, yerlere sermişler.
Evet. Evet.
Ama kimse petrolün ne olduğunu bilmedi. Onun için biz hepimiz dışarıdan bakarak veya bir iki tane delinin arkasından gidiyoruz. Aslında biz düşünsek belki Allah bize petrolün ne kadar mükemmel olduğumuzu bizim beynimize verir.
Evet.
Ama bunu kimse düşünmüyor. Bunu çevirmişiz paraya. Parayla 3-5 tane güçlü devlet, mesela şimdi şu anda petrol çıkarılan ülkeler rahat ediyor mu? Petrol çıkaran ülkeler, petrolü topraklarında çıkarılan ülkeler açlıkla kıvranırken onu çıkaranlar milyarlarla oynuyor. Yani bu adaletsizlik ancak insanın empati kuramaması, insanın düşünce.
Tabii ki.
Halbuki değer mi bu kadar insan petrol için ölüyor?
Hayır.
Nedir ucundaki?
Değemez.
Bakın para diyoruz değil mi?
Evet.
Para da gizli bir şeydir. Yani mesela biz Allah'ı nasıl bilmiyorsak parayı da bilmiyoruz.
Evet.
Para aslında alın terinin karşılığıdır.
Kesinlikle.
Para insanların yarattığı bir şeydir.
Evet.
Yani her şey gibi her şeyi insanlar yaratmıştır.
Evet.
Yani nasıl parayı yaratmışlarsa başka inançları olan şeyleri de insanlar yaratmıştır.
Evet.
Mesela bizim evrenimiz bir canlıdır dedik değil mi? Bu evrenimizin yaşadığı gerçek evrenin içerisinde bir zerredir biliyor musun? Milyarlarca bizim evrenimiz gibi evrenler var. Bizim hiçbirinden haberimiz yok. Ruh bütün bunları dolaştıktan sonra geliyor. Mesela bizim dünyamıza gelmiş veyahut da Meri'ye gitmiş veyahut da Jüpiter'e gitmiş veya başka bizim çözemediğimiz, bilemediğimiz ama beynimizle tahmin ettiğimiz, ben evreni bir vücuda benzetiyorum. Mesela vücudun akciğeri var, karaciğeri var, işte hücreler var içinde, kanı var, şuyu var, buyu var.
Evet.
Bu nasılsa evrenin de bizim vücudumuzun paralelinde bir sürü şeyler var. Biz ne yapıyoruz? Şu anda evrenin bir hücresini kullanıyoruz. Adına demişiz güneş sistemi. Güneş sistemi içinde bir dünya var, zavallı. O bizi yaşatmak için o kadar muhteşem bir programlanmış ki. Bakın dünya kendi etrafında 1670 kilometre hızla kendi etrafında dönüyor.
Evet.
Ve 105 bin kilometre hızla da güneşin etrafında dönüyor. Mesela yarım saat düşünün, 50 bin kilometre dünya yol gidiyor. Bizim hiç haberimiz olmuyor.
Evet.
Bu bir sır ilahidir. Ve dünya güneşe yaklaştığı zaman 300 milyon kilometre, 500 milyon kilometre kala dünya hızlanıyor.
Evet.
Güneş çarpmasını veya güneşin üstünde yaşayan canlılara zarar vermesin diye onun yanından hızlı geçiyor. O belli bir yere geldikten sonra tekrar eski 105 bin kilometreye dönüyor.
Evet.
Peki buna kim öğretti? Bu cansız bir şey. Ama cansız olan aslında akılsız olan bizleriz. Can nedir biliyor musunuz? Can ruhtur. Biz ruhsuzuz. Çünkü ruhsuz olmasak bir karıncayı incitmeyiz.
Evet.
Mesela karıncayı al incele. Karınca kendi ağırlığının 5 katı, 6 katı, 10 katını taşıyor biliyor musunuz o yapraklar?
Evet.
Yuvasına götürüyor. Peki onda ne var ki? Onun için o vazife verilmiş? Karınca tohumları birbirine taşıyor. Karınca dünyayı besliyor. Karınca ağaçları besliyor.
Evet.
Biz hiçbir şey böyle büyük patlamadan sonra oldu diyemeyiz.
Evet.
Biz bunun adını büyük doğum diyelim. 13.7 yıl evvel dünyamız, evrenimiz pardon, erkeğiyle birleşip yumurtasını dölledi.
Evet.
Yumurtasını dölledikten sonra evrenimiz oluşmaya başladı.
Evet.
Mesela evrenimiz şimdi 13.7 milyar yaşındadır değil mi?
Evet.
İnsana vurarsak bu 100 milyar veya 200 milyar evrenimiz.
Evet.
Ama ondan sonra ne oluyor? Evrenimizin de ömrü bitiyor.
Evet. Evet.
Ha, bu arada evren yaşarken de <laughs> yeni bir evren meydana getirmek için çiftleşiyor.
Evet.
Bizim evrenimizde olanlar başka bir evrenle birleşip bir doğum hadisesi tekrar oluyor.
Evet.
Şimdi bizim ruhumuz, biz eğer Allah'a inanıyorsak, biz bu fikirlerle Allah'a doğru gidersek Allah ölümsüzlük ruhuna bizi götürür.
Kesinlikle.
Çünkü Allah ölümsüzdür.
Evet.
Hepimiz Allah'ın vücudunun içindeyiz.
Evet.
Allah bu evreni koruyandır. Çünkü kendi vücudunu koruyor. Kendisi de buranın içindedir.
Evet.
Onun için inceden inceye bakmak lazım.
Kesinlikle.
Yani bir küçücük zerrenin bile bir ömrü var, çoğalması var.
Var. Var.
İşte şeyi gördük yani bu hastalığı gördük.
Hı hı.
Hastalığı gördük.
Evet.
Hastalık mikropları insanın içinde mutasyona uğradı.
Evet.
Peki nereden anladı bunu? Çünkü o da canlıdır ve bizden daha akıllıdır, biliyor musun?
Evet. Kesinlikle.
Televizyon izliyor. Nerede televizyon izliyor? Bir hastanın vücudunda televizyon izliyor. Televizyon izlerken onu başka bir hastaya mikrobu bulaştırdığı zaman onun vücuduna, yani o zerrenin, o küçücük zerrenin vücuduna diyor ki bak böyle bir şey icat ettiler, aman buna dikkat edin.
Hı.
Ve onlar hemen değişiyorlar.
Evet.
Mesela nezle, grip mikrobu değil mi? Grip mikrobu 105 tane şekle giriyor. 110 tane şekle giriyor.
Evet.
Çünkü vücut onu tanıyor.
Hı hı.
Ona göre aşı icat ediyoruz. <laughs> O aşı
O zaman hastalıklar bir noktada bitecek.
bir zaman gelecek. Bakın ömür çok uzayacak.
Evet.
Çünkü
Çünkü öğretilen şey bir noktada fazlalaşacağı için belli bir süre sonra bu da risk azalacak yani o konuda.
evet. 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 Bir de bir şey daha var. Dünyanın üstündeki insan çok.
Çok.
Yani bu insanları, bak şimdi Batılılar insanı öldürmekle bu işi çözmeye çalışıyorlar. Halbuki öldürmeye ne gerek var? Doğurtmasan öldür. Yani dünyaya getirme. Dünyaya getirmezsek bugün bizim dünyamızın çekeceği nüfus ağırlığı yaklaşık 2 milyardır.
Geçen.
2 milyar insan olsa toprak bu kadar zedelenmez, dünya bu kadar yok olmaz, sular.
Evet. Aynen.
Mesela düşün 12 milyar insan var ya. 12 milyar ekmek, 12 milyar litre su artık yetmiyor. Çünkü yağmurlar yağmıyor. Niye yağmıyor biliyor musun?
Evet.
Tokat bu bize.
Yani şöyle bir şey var. İnsanların ürettiği yapay zekaya şu soru soruyorlar. Dünya nüfusunu nasıl azaltırız diyorlar. Yapay zeka. Beyni yok. Zeka yani yapay. Kondom yapın diyor.
Olmuyor. Çünkü
Kondom yapın. Kondom üretin diyor.
evet. Yani yapay zekaya falan hiç ihtiyaç yok.
Yok. Onu söyleyebiliyorsa Batılılar öldürmeye yöneltiyorlar.
Empatiye ve Allah'a inanca. Bakın Allah'a inanırsak
Hı hı.
mesela kardeş kardeşe düşman. Niye, ne derdin var oğlum senin? Al iki daire var. Biri senin, biri senin.
Evet.
Üç daire var. Biri senin, biri senin. Yok o illa Rab bana, hep bana istiyor. Olmaz.
Olmaz.
Sen kendini kardeşin yerine koy. O kardeşin aç kaldığı gün, gözyaşı döktüğü günden sen haberin var mı?
Yok.
Yok. Onun için haram helal diyoruz ya.
Evet.
Haram helal aslında Ruhun içinde bulunduğu haldir. Biz eğer bu dünyada böyle füzuli yaşıyorsak harami yaşıyoruz. Ben videoları daha kısa keseceğim çünkü
Hı hı. Evet.
herkes dinleyebilsin.
Evet.
Bundan sonra yepyeni videolar.
Hı.
İnsan nedir?
Evet, gelecek. Nedir?
İnsan nasıl dünyaya gelmiştir?
Gelmiştir.
Daha çok bunların üstünde duracağız.
Tamamdır. Teşekkürler izlediğiniz için.
Herkese iyi günler. Sağ ol kardeşim.